Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ukrayna ve Rusya'dan Türkiye'nin arabuluculuk teklifine olumlu yanıt. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasında gerilim sürerken diplomatik kaynaklardan çok önemli bir açıklama geldi. İki ülkenin Türkiye'nin arabuluculuk teklifine sıcak baktığı belirtildi. Ukrayna-Rusya gerilimi Ankara'nın yakın takibinde. Sürecin başından beri taraflarla yakın diyaloğa devam ediliyor. Diplomatik kaynaklar bu süreçte Ankara'nın pozisyonuna dair, pozisyonumuz net, tansiyonu düşürmek, çatışmayı önlemek, diyaloğu artırmak ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin arabuluculuğuna hem Ukrayna hem de Rusya'nın sıcak baktığı açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki ülke arasındaki sorunları çözmek için Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'yi Türkiye'ye davet etmişti. Erdoğan'ın daveti hem Ukrayna hem de Rusya'da memnuniyetle karşılanmıştı. Gerilimin 2019'dan bu yana gerçekleştirilemeyen Minsk toplantısının yeniden düzenlenmesi için de gözler İstanbul'a çevrildi. Diplomatik kaynaklar, toplantının İstanbul'da düzenlenmesi için görüşmelerin sürdüğüne dikkati çekti. Önceki toplantılarda olduğu gibi Rusya, Ukrayna, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Örgütü ve Donbas'tan temsilcilerin masaya oturacağı belirtiliyor.